Selam.
Pis gelmeyin vallahi.
Kötü mü?
Yok. Şimdi küfür edeceksiniz de onun için.
Küfür mü edeceğim?
Şunu parçaladı, eldiveni parçaladı.
Altın kapılarımız kan oldu.
<laughs> Hakikaten. Tam koteri ödetelim buna. <laughs> Çok güzel bir şey var burada. Bakın gösteriyorum. Adı ne bu çocuğun? Dur tahmin edeyim. Yoksa Jako mu? Ya da Yakup mu?
İmza yakıp olacakmış.
Söyleyeyim mi?
Ne?
Kuki.
Ha, Kuki. O da beklenmeyen bir isim değildi.
Haydi
Aa, mikrofon bana dönük. Lan bunu niye böyle taktık?
elli yaşındaymış ya.
Kaç yaşında?
elli.
Kuki. Bu bizim Kuki.
Kuki. Hı hı.
Aa.
Çocukluğunu bilirim mi diyeceksiniz? <laughs>
Çocukluğunu bilemem tabii. Annem bile bilemiyor.
Tamam.
Çünkü bin dokuz yüz altmış doğumlu.
Durdu.
elli. iki bin on.
Ha?
Ha, tamam, hesaplayamadım. Tamam.
Ne oldu?
Yok, bir şey olmadı.
<laughs> Dalga mı geçecektin?
Yok, hayır. <laughs> Matematik.
bin dokuz yüz altmış üç doğumlu mu ne bu? Ee, bulundu, bulunduğu oteli bunun üstüne yapmışlar.
Ne haber?
Bu cümlede şaka yapmadım. <laughs> Gerçekten. Niye kanatmış?
Ha şimdi kafeste.
Ee, yırtmış orayı da parmağa giden arteri kesmiş. O da durmadı. Durmamış uzun süre.
Eyvah.
Falan filan.
Bu arada bu arkadaşın çok şerefsiz olduğu hakkında bilgilendirdiler mi sizi?
Şerefsiz derken eldiveni parçaladı zaten.
Evet. Yok, baya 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 itik peşinde koşturan bir çocuk bu.
<laughs> Peki.
Kafeste hiçbir erkeğe yaklaşmıyor.
Takma.
Kızlarla inanılmaz güzel anlaşıyor.
Şu koteli kaldırayım bir.
Kuki. Hoş geldin anne.
Az önce bir hasta sahibimiz şikayetlendi.
Niye?
İşte benim sultan papağanımı kabul etmediniz. Şey, ee, serum gidiyor. Benim benim sultan papağanımı, papağanımı kabul etmediniz.
Aa, serum gidiyor. Evet.
Ha.
Ee, işte papağan kabul etmişsiniz falan diye. Acil durum ol- olup olmadığını bilmeden.
Az önce başka bir tane daha geldi. Kovacaktım. Pet Shop'tan alınmış bir şeyler olmuş falan filan. Alayım mı almayayım mı size git.
Kedi mi?
Tam bilmiyorum onları.
Ha, evet.
Alayım mı almayayım mı?
Evet.
Ben kovma işine girişiyordum, sonra Gözde teslim aldım. Ne oldu bilmiyorum onu.
Gözde rapor hazırlayıp sağlığıyla alakalı biz konuşuruz. Ama sahiplenin ya da sahiplenmeyin gibi bir cümle asla kurmayız.
Ona göre satın alacağım falan filan.
Şey, e, pens, pens varsa şuradaki pamukları alsın.
Ağzına vuracağım da.
Durdu mu?
Ee, durdu da birazcık daha bekliyorum her halükarda, ne olur ne olmaz.
Salak dilini milini kan etmiş var ya.
Ee, her taraf kafes kan içinde kalmış zaten.
Geri zekalı çocuğum benim.
Kafeste bir yere taktı muhtemelen ya da bilmiyorum nasıl yapmış olabileceğini. Tam altı güzel yırtmış yani.
Hayır, kafesi de yeni kafes değil. Geçen yüzyıl alımı.
Oy.
Babasının kafesi falan.
Bu arada gerçekten şaka yapmıyorum. Çocuğun bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz altmış üç gibi bir şey olması lazımdı doğum tarihi. Yani benim annemden birkaç yaş büyük. Annem babamdan.
Çocuk mu dediniz?
<laughs>
Vallahi kusura bakmayın, çocuk diyemeyeceğimiz tek birey bu. <laughs>
Hakikaten öyle. Ya bir, bir saldırışa abi mi?
Abi, abi
Bayağı elini öpmemiz lazım dede.
yok yok. Amca falan diyeceğim de kızar. <laughs> Abi dey bana falan diyor.
Evet. Evet. Evet.
Ne lan buna hemopet mi koydunuz burasına da?
Ne?
Kaç tane hemopet koyuldu?
Ne hemopet? Hemopet değil ya, pamuk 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 yapışmış.
O değil mi ya? Değil mi bu? Şu ne? O değil. Ha.
Onu, onu boş ver.
Tamam.
Uçta şey yapmasın, çok ağzına gelmesin.
Cookie.
Kan olunca pamuk çok kötü.
Ne kadar güzel, hiç ses gelmiyor buraya. İçeride vangır vangır müzik çalıyor benim stüdyoda.
Bizim örtümüz kalmadı mı ya?
Makineyi çalıştırmamız lazım.
Makineyi çalıştıramıyoruz çünkü
<clears throat>
Evet.
Çünkü elektriğimiz bozuk. <laughs> Patron.
Tamam başka.
Patron mu? Büyük patron, sana sormak lazım.
Şunu alacak. Gözümde takıldı. <laughs> Ama almaz tabii.
Metin kan,
Uyuyor
Sercan güzel ısırıyor mu?
kanamayan yeri de kanatma da.
Ulan bir tane daha eldiven sipariş etmemiz lazım, öyle güzel. <laughs>
Üst üste giyecek kadar diyorsun.
Yok, parçalı da eldiven.
Neyle getirmişler?
Ee,
Dur bekle.
karton kutuyla.
Oha.
Yani elli yaşındaki çocuk karton kutuyla gelir mi demeyin.
Kanama var mıydı? Şey...
Onu bir içeride.
Bunu döküp getiriyorum.
Ha, evet evet.
Hmm. Bir şeye batırmış o zaman o çocuk.
Bir buçuk geldi. Paşayla bebiş.
Sen şunu bir, beni bir bırak da göstereceğim iyi yedi.
Ee, saat kaç sene?
Çeyrek geçiyor.
İyi, biraz erken gelmiş en azından.
Açıyor muyum yoğun bakımı?
Açın açın tabii tabii. Açık, az önce kapattık ya.
Aa, beş yirmi dakika sonra
Anestezi yapıldı mı?
Cookie annem yalnız.
Son.
Cookie yaşlanmış. Ben Cookie'yi görmeyeli birkaç yıl oluyor.
Cookie bizim Cookie mi?
Hı hı.
Aa, şeyin, otelin Cookie'si.
Bizim Cookie ya. Hı hı.
Baş müdür, <laughs> baş müdür.
Otelin müdüründen daha yaşlı. Tabii şaka yapıyorum. Otele de sevgiler saygılar. Bizde bu çocuk iştahsızlık şikayetiyle gelmişti birkaç yıl önce. Birkaç hafta neredeyse yanlış hatırlamıyorsam yatılı kalmıştı. Kafesiyle, kocaman kafesiyle getirmişlerdi.
Var ya o.
Öyle. Şu an ama patide yaralanmayla geldi. Ama anneciğim yaşlanmışsın ya. Moralini bozmak gibi olmasın ama.
Yeni açıyoruz.
Güzel çocuğum.
Çok güzelsin sen ya. Tabii şu an strese girdi.
Doruk Bey, bu arada eee, şu ağaç ayak çocuğumuz vardı ya.
Efendim? Geldi mi?
Bugün kontrole geldi, evet. Gelmiş şimdi içeride. Birazdan onu alacağız.
Okey. Tamam.
Yani ben alamam muhtemelen de operasyona geçen ekip alır.
Onu kim alıyor?
Tamam.
Siz de görün. Kim alıyor bilmiyorum. Şu an içeride gözlerine metin hastası var.
Onu Sercan
Onu Sercan alsın.
Sercan'ın alması daha mantıklı çünkü Sercan yapmıştı uygulamalarını.
Evet.
Aynen, beraber hepimiz biliyoruz şeyi de.
Evet ya, patilerle asıl Sercan ilgilenmişti o gün. Cookiecan, elimi uzatıp seni sevmeyi çok isterdim ama maalesef üzgünüm.
Ne için?
Hadi yat dinlen hadi. Işığını da kapatıyorum.
Ne o? Ne o? Ne o ya? Ne?
Bu arada siz bu çocuğa sadece ilaç yapmadınız.
Bu papağanın ırkı ne? Aşağı bir yazın bakayım, bilecek misiniz? Aşağıda ırkını yazın. Kazananlara
O yüzden diyorum yapalım.
çatal bıçak takımı hediye edeceğim.
Şey için
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne yapıyorsunuz? Aşağıda yorumlarda Amazon papağanı yazanlar